Yaklaşık 130 bin ziyaretçinin burayı ziyaret etmesiyle beraber özellikle bu turizm sezonunda ciddi bir ziyaretçi artışı oldu. Bu yılki hedefimiz 250 bin ziyaretçinin en azından Nemrut'u ziyaret etmesi ve gelip bu muhteşem güzellikleri görmesi. Yaklaşık 4 ay içerisinde, çünkü biliyorsunuz ki Nemrut Ören yerimiz kar altında kalıyor kışın ve 4 aylık ziyaretçi sayımız 130 bin civarında. Milattan önce 163 ve milattan sonra 72 yıllar arasında varlığını sürdürmüş olan Kommagene Krallığı en ünlü krallarından 1. Antiochos milattan önce 69 ve 36 yıllarında krallık yapmış ve bu krallığın sonucunda ise hayattayken 2200 metre yüksekliğinde Nemrut Dağı'na kendi mezar odasını yaptırmıştır. Bu mezar odasını yaklaşık buradaki masif kayayı tıraşlayarak 30 bin metreküp mıcır taşı üzerine koymuştur ve doğu ve batıda ise kendi tanrılarının heykellerini yaptırmıştır ve kendini de yanına koyarak. Bu heykeller Kommagene, Apollon, Herakles ve kendisi 1. Antiochos, kartal ve aslanını yanına koymuştur. Kommagene Krallığı Roma ile Part arasında tampon bir bölge konumundadır ve çok uzun yıllar savaşmadan kendi varlığını sürdürebilmiştir.
Ama oradan oraya getirdim bunu, bu da çalışmıyor. Rukiye Kaplan'ı ilk defa buraya geliyorum. Uzun bir uğraşlardan sonra merdivenlerden, basamaklardan bayağı yürüdükten sonra yukarı çıkıyorsun Nemrut Dağı'na. Nemrut Dağı yukarı çıktıktan sonra görülmeye değer, bütün yorgunluğunuzu alıyor zaten. Görülmesi gereken bir yer kesinlikle. İlk defa geldim, inşallah bundan sonra geleceğimiz yerlerden bir tanesi olur.
Ne güzel işte, haberlere internete çıkarız.
Çok merak ediyorduk. Doğunu, güneşin doğuşunu, batışını seyretmeye geldik. Çok güzel bir yer. Resimlerinde gördük, tarihte okuduk ama kısmet bugüneymiş. Seve seve dağları deştik geldik yani. <laughs> Öyle diyebilirim. Güzel bir tatil oldu bizim için.